Herkese merhaba arkadaşlar. DNA ve genetik kod konusuna geldik. Kromozomdan başlayacağız. Hücrenin çekirdeğinde bulunan kalıtsal madde hücre bölünmesi öncesinde kromozom adı verilen yapılara dönüşür. Kromozom dediğimiz faktörler bizim kalıtsal özelliklerimizin bir sonraki nesle aktarılmasını sağlayan faktörlerdir burada. Bu kalıtsal özelliklerimiz nedir diye soracağımızda boy uzunluğu, göz rengi, saç şekli, kan grubu, bunların hepsi kalıtsal özelliklerimizdir diyebiliriz. Şimdi kromozomları oluşturan iki faktör vardır. DNA ve özel proteinler. Bunların birleşmesi sonucu kromozom dediğimiz yapıları oluştururuz. Bizim burada üstünden yürüyeceğimiz konu DNA. Şimdi DNA'ya gelmeden önce de ilk önce kromozom sayılarından bahsedelim. İnsanda 46 kromozom, moli balığında 46 kromozom, soğan ve güvercinde 16 kromozom, eğrelti otunda 500 kromozom var demişiz. Buradan çıkartacağımız iki faktör vardır. Kromozom sayısını türlere göre kıyasladığımız zaman. Birincisi, kromozom sayısı aynı olan farklı tür canlılar olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi insanda ve moli balığında ikisinde kromozom sayısı birbirine eşit. Ama biri farklı bir canlı türü, biri farklı bir canlı türü. Yani kromozom sayıları eşit diye aynı canlı türüne ait olmak zorunda değiller. Aynı şekilde soğanda ve güvercinde. Burada da ikisinin kromozom sayıları birbirine eşit. Ama biri hayvan türünde, bitki türünde, biri hayvan türünde. Aynı tür canlı olmak zorunda değil. Gelelim iki tane ikinci kısmımıza. Kromozom sayısı ile canlının gelişmişliği ve büyüklüğü arasında ilişki yoktur. Şimdi bakıyorum, bu yazdığım türlerin arasında belki en büyük türler moli balığı ve insan olarak ele alırsam kromozom sayıları 46 46. Bir de eğrelti otuna bakıyorum. 500 kromozom var. Eğrelti otu dediğimiz şey sonuçta bir ot, çok büyük bir görünüşe sahip değil. Ama buradan bunu çıkaramayız. Eğrelti otunun kromozom sayısı 500 ise moli balığından çok çok büyük olacaktır diye bir sonuç çıkartamayız. O yüzden canlının gelişmişliğiyle bir alakası yoktur deriz. Şimdi gelelim, kromozomlar DNA ve özel proteinlerin birleşmesiyle oluşuyor demiştik. Buradan DNA'ya geçeceğiz. DNA dediğimiz faktör sindirim sistemimizi yönetir, boşaltım sistemimizi yönetir, kan basıncımızı düzenler. Bunun gibi vücudumuzdaki birçok faaliyetlerin düzenlenmesinde, yönetilmesinde görev alan bir faktördür DNA. O yüzden bunun diğer bir adı yönetici moleküldür. Bunu unutmayın, sorularda bu şekilde karşınıza gelebilir. Size direkt DNA demez, yönetici molekül diye soruyu sorarak sizden bu işlemi yapmanızı isteyebilir.
Şimdi kromozomları oluşturan bölgelere DNA diyelim. Dedik zaten. DNA'lar kalıtsal özelliklerimizi nasıl aktaracak? DNA'larda gen dediğimiz bazı bölgeler vardır ve bu genleri de oluşturan nükleotit dediğimiz kısımlar vardır. Size burada gelecek olan soru bu kısımların kalıtsal özelliklerin aktarılmasındaki faktörleri büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıraladığınızda hangisi en büyük hangisi en küçük şekilde sorular karşınıza çıkacak. Kromozom en büyük yapı. Kromozomun bölgelerine DNA diyoruz. DNA'yı oluşturan yapılara gen diyoruz. Genin oluşmasını sağlayan faktörü de nükleotit diyoruz. O yüzden kromozom büyüktür DNA, DNA büyüktür gen, gen büyüktür nükleotit şeklinde. Hatta bunu size kedi geni diye yazdırmıştım şöyle. Kedi geni. Kromozom K'sından aklınıza gelecek. DNA'nın D'si, genin G'si, nükleotitin N'si. Bizim burada herkesin farklı bir görünüşe, herkesin farklı bir seslenmesine, işte dış yapısının farklı olmasına neden olan faktörler aslında nükleotit dediğimiz kısımlardan kaynaklanıyor. Şimdi nükleotit dediğimiz kısım fosfat, şeker ve organik bazdan oluşur. 3 tane bölgesi vardır. Fosfat, şeker ve organik baz. Bunu unutmuyorsunuz. Her nükleotitte mutlaka bir tane fosfat, bir tane şeker ve bir tane organik baz olmak zorunda. Bizim burada her insanın farklı DNA'sının olmasına sebep olan da organik bazların çeşitliliğidir. Çünkü bir tane organik baz yoktur. 4 tane organik bazımız vardır. Bunlar ne? Adenin, timin, guanin ve sitozin şeklinde. Bunların da gösterimleri var. Bazı kitaplar farklı şekilde gösterebilir ama size orada anlayacağınız şekilde isimlerinin baş harfini koyarak sizden soru yapmanızı ister. Ama genellikle bu şekilde kitaplarda sorularını görürsünüz. Şimdi neden bu şekilde farklılıklar oluyor dediğimiz zaman, şimdi bir nükleotitin yapısında dedik ki bir fosfat, bir şeker ve bir organik baz kesinlikle olmak zorunda. Fosfat aynı, şeker aynı. Bizim burada değişken yapımız organik baz. Yani 4 tane bazımız. Buna bağlı olarak da oluşacak nükleotitlerimiz yapıya gelen baza göre belirleniyor. Şimdi mesela fosfatı biz P harfiyle gösteriyoruz ve yuvarlak içerisinde gösteriyoruz. Size sorularda genellikle fosfat ve şekerin şekli aynı gelir. Burada kullandığımız şeker deoksiriboz şekeri. Bunu da asla unutmuyorsunuz. Size bazen şeker demez, fosfat, deoksiriboz bilmem ne bazı şeklinde koyabilir. Siz burada şekeri görmedim diye bunu işte bu yanlış demeyin sakın. Deoksiriboz şekerini kullanıyoruz.
Fosfat, şeker, eğer nükleotitin yapısına adenin bazını getiriyorsam benim oluşturduğum nükleotitim adenin nükleotiti. Eğer aynı şekilde fosfat, şeker, timin bazını getiriyorsam oluşturduğum nükleotitim timin nükleotiti. Eğer fosfat, şeker ve guanin bazını getiriyorsam oluşturduğum nükleotit guanin nükleotiti ve sitozin bazını getiriyorsam da sitozin nükleotiti şeklinde isimlerini veriyoruz bu şekilde. Yani buradaki DNA'lardaki farklılıkların oluşmasının sebebi aslında bizim organik bazlarımızın çeşitliliğinden kaynaklanıyor. Her zaman fosfat şekere bağlanmak zorunda, şeker organik baza bağlanmak zorunda. Yani siz buradan tutup da fosfatı işte baza bağlayayım, bazdan sonra da şekere bağlayayım diye bir kural, öyle bir şey yok. Fosfat, şeker, baz, fosfat, şeker, baz. Bakın hepsini de yazdığımız gibi fosfatı şekere, şekeri de baza bağlayarak bu şekilde nükleotitlerimizi yazıyoruz. Şimdi gelelim DNA'nın yapısına. DNA iki zincirden oluşan sarmal yapıya sahip bir görünüşe sahiptir. Şu şekilde merdiven gibi de diyebilirsiniz. Şimdi fermuar yorumunu da yapacağız birazdan eşlenmesi şeklinde olduğuna. İki tane sarmal yapıdan oluşuyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bazı noktalar var. Sizin DNA zincirlerinizin üzerine nükleotit dediğimiz kısımlar yerleşiyor. Bu nükleotitlerin birden fazla birleşmesiyle de gen dediğimiz bölgeler oluşuyor. Bunun tamamına DNA diyorsak işte şu bölge gen adını alırken tek tek yazdığımız faktörler de nükleotit adını alarak gidiyor. Şimdi bu nükleotitler belirli bir düzene göre gelmek zorunda. Adenin nükleotiti ile timin nükleotiti birbiriyle karşılıklı gelmek zorunda. Guanin nükleotiti ile sitozin nükleotiti de birbiriyle karşılıklı gelmek zorunda. O yüzden iki zincirde kıyasladığımız zaman bir DNA molekülünde iki zincirde de toplam adeninin nükleotit sayısı timin nükleotit sayısına eşit gelmek zorunda. Burada toplam guanin nükleotiti sayısı toplam sitozin nükleotiti sayısına eşit gelmek zorunda. Mesela bunu DNA'yı şu şekilde iki zincir halinde yazarsak sadece birinci zincir için adenin timine eşit olmak zorunda, guanin de sitozine eşit olmak zorunda diye bir yorum yapamam. Ama karşılarına gelecek olan nükleotitler de olacağı için toplam iki nükleotit zincirdeki adenin timin sayısı birbirine eşit, guanin ve sitozin sayısı da birbirine eşit olmak zorunda. Yani bu zincirde 50 tane adeninim varsa karşıda da 50 tane timimin olmak zorunda. İşte 25 tane guanin varsa 25 tane sitozin olmak zorunda. Ama burada 25 tane sitozin varsa burada da 25 sitozin olmak zorunda değil. Tek bir zincirde. İster 30 tane de olabilir, ister 40 tane de olabilir. İki zincirin toplamında bu yorumu yapabiliyoruz. Şimdi bu nükleotitler DNA sarmalında nasıl bir arada duruyor ya da bu sarmalı nasıl oluşturuyor?
Şimdi nükleotitler karşılıklı gelecek şekilde DNA zincirinde şu şekilde karşılıklı sıralanır. Bunları bir arada tutan bir bağ vardır. Tabii bu bağların boyutları farklılıklarından kaynaklanan bir kısalık, uzunluk söz konusu olduğu için sarmal yapıyı oluşturan faktörler bunlar diyebiliriz. Şimdi adenin ve timin karşılıklı gelecek dedik. Guanin ve sitozin de karşılıklı gelecek dedik. Bunları bir arada tutan şu kırmızı nokta noktayla gösterdiğim şeyler hidrojen bağıdır. Nükleotitlerin DNA zincirinde bir arada durmasını sağlayan faktörler hidrojen bağları. Adenin ve timin arasındaki hidrojen bağı 2 tane, guanin ve sitozin arasındaki hidrojen bağı da 3 tanedir. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Bundan yapacağımız en son yorumda şu şekilde bir yorum yapabiliriz. Dedik ki adenin ve timin sayısı DNA zincirinde, DNA sarmalında diyelim daha doğru olsun, birbirine eşit olmak zorunda dedik. Guanin ve sitozin de birbirine eşit olmak zorunda dedik. Size buradan bazı matematiksel sorular sorabilir. Hatta sordukları oluyor çokça. Mesela der ki adenin bölü timin sayısı 1'e eşit. Guanin bölü sitozin sayısı 1'e eşit. Der ki adenin artı guanin artı bölü timin artı sitozin sayısı da 1'e eşit. Şimdi bunların hepsi doğru. DNA zinciri üzerinde, DNA zincirinde derse adenin bölü timin sayısı birbirine eşit olacağı için adenin ve timin, bunları birbirine böldüğümüz zaman 1 gelir buradan sonucu. Guanin ve sitozin de birbirine eşit olacağı için bunların birbirine bölümünün sonucu 1 gelir. Şimdi adenin ve timinin sonucu 1'di zaten. Guanin ve sitozinin sonucu da 1'di. Bunların tekrar birbirine toplanıp bölümü yine 1'i getirir. Ama şuna dikkat edin. Burada şu kısmı yazayım. Adenin artı timin, guanin artı sitozin her zaman 1'e eşit olmak zorunda değil. Çünkü bunların dördünün de sayısı mesela 50 diyelim. 50, 50, 50, 50 ise tamam bu sonuç 1 çıkar. Ama bir DNA zincirinde her zaman 50 tane olmak zorunda değil ve hepsi eşdeğer sayıya sahip olmak zorunda değil. Kimler zorunda? Adenin ve timin, guanin ve sitozin. O yüzden bunun sonucu her zaman 1 çıkmaz. Burada dikkat edeceğimiz nokta burası. Şimdi gelelim DNA'nın kendini eşleştirmesine. DNA kendini eşleştireceğinde ilk önce bir tane DNA modelini elime aldım. Daha sonra bunu kendine eşleştirebilmesi için ben bu birinci ve ikinci zincirleri birbirinden ayırmam lazım. Ne yapacağım? Bu zincirleri bir arada tutan kişiler kimdi? Hidrojen bağlarıydı. Herhangi bir ısı, enerji ya da enzim faktörüyle siz bu zincirleri birbirinden ayırabilirsiniz. Benim ilk öncelikteki işim hidrojen bağlarını kırıp şu şekilde iki ayrı zincir elde etmek. Daha sonra bu iki ayrı zinciri birbirinden uzaklaştırıyorum ve bunların karşılarına Eşleri gelecek şekilde sitoplazmadaki serbest nükleotitler gelerek karşılarına dizilimleri gerçekleşir. Ve siz şu şekilde birinci DNA modeli, şu şekilde ikinci DNA modelini oluşturdunuz. Daha sonra ne kaldı geriye? Bu nükleotitleri bir arada tutacak olan kimdi? Hidrojen bağlarıydı. Daha sonra bu hidrojen bağlarını kırdığım gibi tekrardan bu hidrojen bağlarını oluşturursam ben bir DNA modelini kendini eşleştirme yaparak aynı modelden iki tane elde etmemi sağlarım. Bu konu bu kadar. Bir sonraki videoda da kalıtım konusuna geçeceğim.